Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Minecraft oynayacağız. Koltuğa mı geçsem yoksa kol diğer koltuğa mı geçsem? Neyse. Ne kadar bakın size çok güzel bir kostüm yaptım arkadaşlar. Bekle. Geliyor. Evet arkadaşlar, dolar sıfır yedi kostümünü oynayın dedim. Aslında şimdi arkadaşlar durun. Bakın arkadaşlar, bakın bu kostümü yaptım. Bir de bu kostümü yaptım arkadaşlar. Çok güzeller. Bana güzel geldi. Şimdi sıfır dolar sıfır yedi ile oynayacağız. Arkadaşlar hemen sizlerle yeni bir dünya oldu. Ve arkadaşlar bu sefer biraz farklı yapacağım. Arkadaşlar. E, operatör. Arkadaşlar eventleri kuru yapmak zorundayız çünkü arkadaşlar biz o kadar e, yani arkadaşlar biz o kadar da pro oynayamıyoruz. Çünkü arkadaşlar bilin, düşünün arkadaşlar. Oyunun tam sonuna geliyorsunuz ve Ender Dragon sizi öldürüyor. Ve o kadar eşyanız orada kalıyor ve gelişmeniz iki saat sürüyor ve oyunun partını attırıyorsunuz. Ve artık herkes ondan sıkılıyor. Lütfen yani arkadaşlar. Çok kötü olur. Bir dakika bir de böyle bir video çekiyoruz. Evet. Arkadaşlar sadece dört tane odun almanız yeterli arkadaşlar. Sadece dört tane odun alın. Hemen. Arkadaşlar bakın dört tane odun yapıyorsunuz arkadaşlar. Hepsini oduna çeviriyorsunuz. Bir tane crafting table. Bir tane çubuk. dört tane çubuk. Ve arkadaşlar sadece bir tane kazma. Arkadaşlar direkt taş alıyorsunuz ve bitti bu kadar. Arkadaşlar bu arada köy bulursam arkadaşlar ben bunun da partını çekerim. Dolar sıfır yedi ile Minecraft diye çekerim. Bak, istiyorsanız, istiyorsanız çekebilirim arkadaşlar. Yani sadece sizin istediğinize bağlı. Bunları sizi mutlu etmek için arkadaşlar böyle şeyler yapabilirim. Yani. Evet, şöyle kazıdım. Da, bir kat daha aşağı ineceğim arkadaşlar. Tamam, şimdi buradan full taş kazabiliriz. Ve arkadaşlar bu arada yemekte toplamak için topluyorsunuz yani sadece. Arkadaşlar sadece arkadaşlar birazcık yeterli. Çok az. Balta, kazma, bir tane de kılıç için arkadaşlar sadece toplamanız yeterli. Bir kılıç, bir tane balta, bir tane de kazma. Kazma. Bu kadar. Arkadaşlar sonra kazmayla bunu kırın. Arkadaşlar bu arada inek gördüm çok uzakta.
Ee, arkadaşlar sonra bu toprakla ve arkadaşlar bunu durun şöyle atın arkadaşlar. Artık hiçbir işinize yaramayacaklar için arkadaşlar bırakın. Tamam. Şurada ben en son bir inek gördüm. Orada mı hala? Bakıyorum. Arkadaşlar ben vallahi koltuğa geçeceğim ya. Çünkü arkadaşlar şu anda sesim kötü gel geliyorsa üzgünüm. Çünkü arkadaşlar ben bir videomu izlerken sesim çok kötü geldiğini fark ettim. Galiba orada koltuktan geldi. Oo. Vallahi arkadaşlar ben koltuğa geçtim, bekleyin. Bir dakika. <clears throat> Tamam neyse. Devam edelim. Aa kömür. Kömür kömür kömür. Arkadaşlar ben uzakta bir tane inek görmüştüm ya. Oraya gittim, inek yok. Kayboldu galiba, neyse. Çok az arkadaşlar almanız yeterli. Orada az önce ben bir tane canavar mı gördüm? Neyse. Arkadaşlar ben bu madeni gerçekten ineceğim. Arkadaşlar ben bu madene inerim. İnerim. Ama arkadaşlar demir set olmadan hiçbir madene inmeyin arkadaşlar. Demir set yapmak için arkadaşlar küçük bir maden bulun. Şimdi arkadaşlar ben ee, edit yapmayı bilmiyordum arkadaşlar. Gittim bir YouTube'dan araştırdım arkadaşlar. Edit nasıl yapılır Mobizen'den diye. Arkadaşlar yazdım. Benim altında ba bayağı bir sonuç çıktı. Ama arkadaşlar yüz, yüz kırk üç aboneli biri arkadaşlar bana Mobizen'den nasıl edit yapılacağını gösterdi. Ve arkadaşlar o videodan sonra arkadaşlar ben videonun bir yerinde edit yaparım arkadaşlar. Yani sonra dört dakika geçti. Ne ara dört dakika oldu ya. Gerçi saat zaten on iki saat. Neyse arkadaşlar ben bir ev yapıp geleyim. Yani bakın güzel bir ev yapacağım. Bana inanın. Evet arkadaşlar ee, bayağı bayağı bir yürüdüm arkadaşlar. Aa, havada usan duran toprak. Onu ben koymadım, neyse. Arkadaşlar bakın şurada büyük bir maden vardı arkadaşlar. Ben de oraya yapmaktan korktuğum için arkadaşlar ben buraya küçük bir ev yaptım. İkinci katında da arkadaşlar büyük bir şey yapmayı düşünüyorum yani. Birkaç kat yapıp büyük bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar evin içini de size şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar böyle küçük bir şey yaptım ya. Sandıkları da koydum arkadaşlar. Bakın sandıklara bunu koydum. Yani böyle küçük tatlı bir ev olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar evi? Yorumlara bekliyorum yani. Ha, yorumlara yazın. Evimi kaç puan veriyorsun? Durun. Bekleyin şöyle bir aslan daha göstereyim. Şuraya bir kır ya.
Şunlar kötü gösteriyor galiba. Bakın. Bakın su halde nasıl arkadaşlar? Bakın su halde nasıl arkadaşlar? Güzel. Bana göre tatlı, güzel, küçük bir ev oldu. Arkadaşlar bu arada ben video bitirdikten sonra kadar yemek yiyeceğim. Yani birazcık acıktığımı söyleyebilirim yani. Aha koyun. Arkadaşlar yatağımı da mavi yaptım az önce görmediği için. Videoyu geri sarana kadar bakın yatağım mavi. Arkadaşlar nasıl yaptım derseniz onu da arkadaşlar ben onu arkadaşlar yolda giderken bir tane mavi boya buldum. Onu kırdım. Onu yaptım yani arkadaşlar. Bir de sarı renk vardı da arkadaşlar sarı bana uyumaz diye yapmadım. Yine arkadaşlar ben e, birkaç tane toprak topladım. Bakın arkadaşlar bakın buraları işte dül, e, böyle bir şeyler yaptım işte. Arkadaşlar bir yere gizli bir yer yapmayı düşünüyorum ya. Evimin e, şu tarafına şuraya kadar bir gizli yer yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar yani orası evimin gizli yeri olabilir ama arkadaşlar bakın bu dünyaya benden başka kişiler girebilir arkadaşlar. Yani girebilirsiniz. Arkadaşlar size sürümü söylüyorum. Bakın arkadaşlar size sürümü hemen şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Sürümü bekleyin bir dakika yazayım. Arkadaşlar ben bu arada renkleri kırmızı yaptım arkadaşlar bakın sürüm bir nokta on dokuz. Ay bir anda korktum. Hmm. La. La. Aga bu gerçek bir oyuncu mu? Aga az önce bu iksir etti. Öyle lan. Şunuza bakın aga bakabiliyor. Ve aga bu arada Microsoft hesabını da asarsanız arkadaşlar ben de birlikte oynayabilirsiniz. O ne lan öyle? Ha. Saçma. At. Neyse arkadaşlar ya işte böyle. Çok güzel bir şey yaptım. Arkadaşlar neyse videom buraya kadar olsun arkadaşlar. Ben diğer videoda size büyük bir ödülüm var arkadaşlar. Hardcore serisi çekeceğim artık arkadaşlar. Bir Minecraft serisi yapacağım, bir de hardcore serisi. Yani güzel bir seri olabilir. Ya da arkadaşlar sizlerle oynadığımız bir seri de gelir. Abi ben buradan tas toplayacağım arkadaşlar biraz. Neyse. Videom buraya kadar da çok sevdiğiniz açana abone olun. Bir de videoma like atın. Hadi bay bay, sizi seviyorum.